Hayrola dayı, ne bakıyorsun, bakıyorsun? Sen belanı mı arıyor, arıyor? Hayrola dayı, ne bakıyorsun? Sen belanı mı arıyorsun? Bak çeyrek porsiyon, gemilerimi yakıyorsun. Bu yaşta bu zeka dayı sana biraz fazla. Susadın mı canına, o tıkarız çanına. Yayıntı yapma, hadi yavaştan uza. Bas git aradan çekil, kimse yapamaz şekil. Bizde cesaret tek değil, gelir burnundan fitil. Üflesen yıkılır fosil, dokunsan olacak pestil. Beş parası sefil, kimse olmaz sana kefil. Arkada kalmaz delil, sevimli mi geldi Azrail? Ağır ol, vitesi al geri, kırarız dingilini. Patlatırlar enseni, bozarlar bak şeklini. Korkmayız bıçaktan, yüzde izler façadan. Cesaret doğuştan, kan alırız damardan. Hayrola dayı, ne bakıyorsun? Sen belanı mı arıyorsun? Bizde hep aksiyon, sen kime ne diyorsun? Kelebek elimizde, kesemez racon kimse. Geceler gündüzdür bize, biletimiz var cennete. Bas git belanı arama, yoktur bizde acıma. Yürü hızlı topukla, sakın arkana bakma. Hadi git evine usulca, gir karının koynuna. Almışın saçını başını, yürü görelim ense tıraşını. Larım aşağı paçanı, dinlemem masalını. Alem bize hasta, bize sağlamdır kolpa. Çıkma karşıma bir daha, bas git beni tanıma. Hayrola dayı, ne bakıyorsun? Sen belanı mı arıyorsun? Bizde hep aksiyon, sen kime ne ötüyorsun? Yapma bize çamur, iki karış boyunla bodur. Eğik bakma dik dur, bu son bakışın olur. Rahmetli dua okur, cesedin yakışıklı olur. Dost ya da olmama dur, git evinde otur. Hayat dikenli yoldur, bir yerlerin uf olur. Biz harbi delikanlıyız, ezelden belalıyız. Hayat bize acımasız, emanetsiz yaşamayız. Diskoya girilmez damsız, badana yaparız boyasız. Arıza yapma bekleme sağda, haydi git yoluna. Hayrola dayı, ne bakıyorsun? Sen belanı mı arıyorsun? Bizde hep aksiyon, sen kime ne ödüyorsun? Ayağını denk al, kes tıraşı, okuma bize maval. Oynamasın kaşın gözü, bana geldi bak daral. Bakma öyle aval aval, zoru gördü kaçtı çakal, altına yapacaktım al. Yarış atı gibi gitti dört nal. Hayrola dayı, ne bakıyorsun? Sen belanı mı arıyorsun? Bizde hep aksiyon, sen kime ne ödüyorsun? Hayrola dayı, ne Akıyor. Sen belanı mı arıyor, arıyor? Bizde hep aksiyon, sen kime ne ötüyorsun?